C H P İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında İl Başkanı Muzaffer Mavuk ve yönetimi de hazır bulundu. Namık Havutça ülke gündemini değerlendirirken şu görüşlere yer verdi.
Türkiye'de darbelerle hesaplaşacağız diye A K P hükümeti tarafından Türkiye'de ne kadar A K P muhalifi kişiler varsa, gazeteciler varsa bir bir tutuklanarak adeta sesi kesilmek istenircesine özel yetkili mahkemeler tarafından e, bir sopa gibi kullanılmaktadır bu özel yetkili mahkemeler. Şimdi A K P hükümeti Sayın Başbakan Türkiye'de bir ileri demokrasi tarifi yapıyor. Değerli arkadaşlarım, bırakın ileri demokrasiyi, normal bir demokraside dünyanın hangi ülkesinde haklarında herhangi bir mahkumiyet kararı oluşmamış, kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı olmayan dünyanın hangi demokratik ülkesinde milletvekilleri tutukludur? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Türkiye'de bugün basınımız baskı altındadır. Başbakanın emir ve talimatıyla köşe yazarlarının işine son verilmektedir. Türkiye'nin bugün en aydınlık yüzlü gazetecisi, yorumcusu Sayın Dündar korkuyorum diyor. Ve korktuğu başına geldi, işsiz kaldı. Yine gazete köşelerinden insanlar kovuldu. Türkiye basın özgürlüğünde tarihi rekorlara imza atıyor. Bu ülkenin Genelkurmay Başkanlığı yapmış değerli bir komutan, e, darbe yapmak için örgüt suçlamasıyla tutuklandı.